5. Round. Kevin Mitchell yine hareketli. Aynı anda atılan kroşeler. Sağlam çenem var merak etme der gibi bir görüntü sergiledi orada Kevin Mitchell. Uzun zamandır beklenen bir heyecana tanıklık ediyorsunuz sevgili izleyiciler. Umarım tam istediğiniz gibi geçer. Uzun zamandır beklemiş olduğunuz bu Londra Boks Gecesi canlı yayın. Sağ direk. Kevin Mitchell bekliyor. Alttan alttan bakıyor rakibine. Sağ kroşe aldı bir tane kulak dibine. Ama çok etkili bir vuruş değildi bu. Yıkıcı bir yumruk olmadı. Gardına geldi bu yumruklar. Şimdi sağ sol kroşe. Bunlar da bir tanesi isabet etti. İyi kapanıyor Kevin Mitchell. Sağ kroşe geldi, yıkılmadı. Sonraki yumruklardan iyi kaçıyor. Ama fena bir sağ aldı. Venezuelalı rakibinden İngiliz Kevin Mitchell. Hakem uyardı. 1961 doğumlu karşılaşmanın hakemi Howard John Foster. Sağ kroşeden bir adım geri giderek iyi kurtuldu orada Kevin Mitchell. Aradan sol direk çıkarttı. Maç zaman zaman fena alevleniyor. Sol direk. Sağ sol kroşeler. Bir sol direk geldi Kevin Mitchell'dan. 12 roundluk mücadelenin 5. roundundayız. Ve bir kez daha yıkıyor. Kevin Mitchell. Tamam mı, devam mı? 30 saniye var. Ismael Barroso, Venezuelalı. Arka arka yumruklarla köşeye sıkıştı. Hakem araya girdi girecek. John Foster bekliyor. Aradan bir yumruk çıkarttı. Kontraydı bu. Kevin Mitchell'la rakibi arasında amansız bir mücadele. Teknik nakavtla bitiyor. Venezuelalı kazanıyor.
19. galibiyetini 18. Nakavt elde ediyor Ismael Barroso sevgili boks severler. Tekrar tekrar izleyeceğiz. Adeta savaş verdiler ringin ortasında. Kevin Mitchell kaybetmemek için her türlü yolu denedi ama açıkçası Barroso'nun elinden kurtulmak öyle de kolay olmadı. Son 9 maçını nakavtla kazanan Barroso 10. maçında da yine bir nakavta imza atıyor.